Cumhuriyet Halk Partisi İlkadım İlçe Başkanı Arzu Sabuncu basın açıklaması düzenledi. Sabuncu, İlkadım Belediyesi'nin AK Partili başkana geçmesinin hemen ardından görülmemiş sürgünlere imza atıldığını öne sürdü.
Kadrolu belediye çalışanlarının sürgünlerine odaklanmıştır. 60 kadrolu teknik personelin, mühendis, müdür gibi sırf bir önceki MHP'li belediye zamanında kadro almaları nedeniyle zabıta memuru yapılması siyasi kıyım olmanın yanında hukuki anlamda da mobbingtir. Yani çalışma koşullarını, beklentilerini, standartlarını işine geldiği gibi değiştirme, işine gelirse çalışırsın, işine gelmezse çıkarsın mantığıyla insanların çalışma koşullarını bu nedenle keyfi şekilde değiştirmek adil ve hakkaniyetli değildir. Ve bunların hesabının sorulması gerekmektedir. Bu belediye çalışanları arkadaşlarımızın da CHP İlkadım İlçe Başkanlığı olarak yanındayız ve her türlü desteği vermeye hazırız. Ayrıca yine İlkadım Belediyesi'nin hizmet vermek yerine Recep Tayyip Erdoğan'ın balmumu heykelini yaptırtması ve sergilettirmesi, bu balmumu heykelinin parasının hangi kasadan çıktığı konusunda soru işaretleri bırakmıştır. Bunun faturasının kamuoyu ile paylaşılmasını, İlkadımlı vatandaşın belediyesi olan bu faturayı kime kestiği önemlidir.